Biz siyasette hiçbir zaman kin, nefret, öteki dili, şu anda vaki olan, uygulanan dilleri biz kullanmayacağız. Üzülerek belirtiyorum. İktidarın koalisyon ortaklarından bir partinin milletvekili ne diyor? Biz ezer geçeriz. Bu siyasette değil, beşeri ilişkilerde dahi kullanılmaması gereken bir dildir. Ancak halkın temsilcileri olduğunu iddia eden bu kişiler tamamen öteki, kaba ve şiddete meyleden dili kullanmaları toplumu maalesef germektedir. Artık bu toplum öteki dili, kaba dilin kullanılmasını istememektedir. Aynı partinin genel başkan yardımcısı ne diyor? Diyor ki, şiddet diyor siyasette başvurulmaması gereken bir dil değildir. Şiddet siyasette başvurulmaması gereken bir dil değildir. Biz bunu şiddetle reddediyoruz. Biz kabul etmiyoruz. Sadece siyasette değil, hayatımızın hiçbir alanında şiddetin olmasını biz asla kabul etmemekteyiz. Bu sebeple, bu sebeple biz hem lisan-ı halimizle hem sözlerimizle şiddete hayır diyoruz, şiddeti kabul etmiyoruz ve insanları ötekileştirici bir dil değil, aksine kucaklayıcı bir dil kullanmak istiyoruz ve kullanacağız.